Evet, durum çok kritik. Aslı ve Cem önde giderken Volkan ve Selin'in şovu onlara beraberlik getirdi.
Ne?
Hadi ya.
Evet, kurallara göre tekrar bir oylama yapmamız lazım. Evet sevgili izleyiciler, parmaklar çalışsın. Beraberliği bozmak sizlerin elinde. Yılın en şeker çiftinin sonucunu heyecanla bekliyoruz. Sevgili izleyiciler, yılın en şeker çiftini belirlemek için son bir dakikaya girdik. Parmaklar çalışsın. Acaba yılın en şeker çifti Aslı ve Cem mi yoksa Volkan ve Selin mi?
Ne yapıyorsun Bülent Allah aşkına?
S M S atıyorum çocuklara.
Yakışıyor mu Bülent? Koskoca diplomata mesajlar falan. Aa, rezil olduk zaten.
Yine o kız çıktı ya.
Teşekkürler. Evet, sonuçlar elimde. Oo, kıran kırana bir mücadele olmuş.
Vallahi çok heyecanlandım ben ya.
Çiftlerden biri yılın en şeker çifti yarışmasında yüzde elli bir, diğeri yüzde kırk dokuz oy almış.
Ne yaşasını be, ne yaşasını manyak. Kimin aldığını biliyor musun bağırıyorsun? Sakin ol biraz ya. Aa.
Tamam.
Yılın en şeker çifti yarışmasında yüzde elli bir oy alan çiftimiz elli bin Y T L'lik büyük ödül, Hawaii tatili, değerli hediyeler Aslı ve Cem çiftini. Alkışlarla Aslı ve Cem çiftini yanımıza alıyoruz. Tebrikler, tebrikler, tebrikler efendim. Tebrikler, tebrikler efendim. Ee, evet, e, heyecanlısınız. E, şu an neler hissediyorsunuz?
<laughs> Şu anda ben duygularımı ifade e- e- etmem gerçekten çok zor. Ne oluyor artık ya?
Ee, ya, e, teşekkür ederim. Ee, <clears throat> e, evet efendim, ilginç bir gelişme yaşanıyor yarışmamızda. Ee, kendisi yarışmanın gidişatını etkileyeceğini iddia eden bir izleyicimiz telefona bağlanmak istiyor. Ee, kurallar gereği kendisini canlı yayına e, bağlantı olarak alıyoruz. Ee, alo.
Annem galiba.
Ee, Taceddin Antepli beyefendi, alo.
Kim?
Nasıl yani?
Bu yarışma tamamen düzmecedir. Aslanım kendisi benim sözlümdür.
Vay Taceddin kardeşim, hayırlı akşamlar.
Bu adamla yarışmaya katılmasının sebebi tahminim ödülleri kazanmak içindir.
Ee, sözünüz mü?
Ee, kesin. Kesin bağlantıyı kes. Deli o. Deli o. O, o yüzden <laughs> öyle yaptı. Ee, keselim bağlantıyı biz.
Deli falan değilim kardeşim. Daha dün akşam ben bu kızla akşam yemeği randevusuna gidiyorum. Bu akşam televizyonu bir açıyorum, karşımda böyle bir durum.
Ne randevusu Aslı bu? Ha? Ne randevusu bu? Ne randevusu?
Ya Taceddin, biz seninle onun için mi yemeğe çıktık?
Ne? Doğru mu yani bu?
Ya yanlış anlıyorsun Cem. Bir, bir dakika. Ee, Vatan Bey, bence bu bana Volkan'ın bir komplosudur. Hatta benim de bu çift hakkında bir açıklama e, yapmak istiyorum. Programın gidişatını değiştirebilir. Bunlar birlikte değil.
Hadi lan oradan. Gayet birlikteyiz değil mi aşkım?
Evet.
Ha, oh, oh, oh.
Ee, <clears throat> kurallarımıza göre sadece adaylardan birinin yarışma partneri dışında başka bir ilişkisi varsa diskalifiye durumu söz konusu oluyor.
Aa, Vatan abi bey, bir şey söylemek istiyorum. Gerçekten benim kimseyle bir ilişkim yok. Ha, var diyen varsa hiç durmasın, hemen arasın.
Evet. Hemen arasın lan sıkıyorsa.
Cem açıklayabilir mi? Öyle bir yemek değildi o.
E tabii herhalde mantıklı bir açıklaması vardır. Ben onu daha sonra alacağım senden de. Çok gereksiz olmuş yani bu Aslı. Çok.
Nasıl bir yemekti peki Aslı?
Dostça bir yemekti Taceddin. Ay sen hala hattan düşmedin mi Taceddin ya? Öf.
Ee, efendim e, kurallarımıza göre Aslı ve Cem çifti diskalifiye oluyor. Ve yılın en şeker çifti yarışmasında yılın en şeker çifti Volkan ve Selin alkışlarla yanıma geliyor efendim. Yılın en şeker çifti buradalar. Diskalifiye olmuşsunuz efendim.
Koramana kuçu kuçu kari havai ha ha. Kuçu kara kakuri kakai havai ha ha. Ha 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 ha.
Bravo efendim, bravo. Alkışlar Volkan ve Selin çiftine. Bravo.
Harika. Harika. Şahane. Hem yarışmayı kaybettik hem rezil olduk. İşimiz var bizim zaten bu yarışmada. Ha? Ne işimiz var bizim bu yarışmada? Kime nasıl açıklayacağım ben bunu?
Ayol her yer yanıyor. Bir tek bize gelmedi.
Dur ben bir sigortaya bakayım.
Programı da kaçırdık.
Bittim ya bu gece. Benim yalnız kalmamam lazım. Biraz muhabbet edeyim ben. Yoksa rahatlayamayacağım. Çalışmayayım.
Bu kim şimdi? Ay ne oluyor ayol? Oldu Tahsin. Ay gel gel. Şu programı açalım.
Geldim.
Ay. Heh. Heh.
Selin ve Volkan yılın en şeker çifti olarak bizden elli bin Y T'lik büyük ödülün yanı sıra bir de Hawaii tatili kazandılar.
Vallahi çok mutluyum. Hayatımın en güzel anı.
Aa, aa! Kazanmışlar Tahsin. Bunlar birlikte Hawaii'ye giderlerse işimiz bitti. Ay Allah.
İmajımız sıfır Aslı sayende.
Evet, ee, Selin ve Volkan çifti, duygularınızı öğrenebilir miyiz?
Vallahi ben hayatımın en mutlu anını yaşıyorum abi.
Ne kadar güzel. Peki ya sen Selin?
Ben bir şeyler söylemek istiyorum.
Bir şey değil, on şey söyle yavrum benim. Fındık kurdum benim. <laughs> Çok seviyorum onu ben ya. Bundan sonra sabah akşam bam yiyeceğim senin için.
<clears throat> Biliyorsunuz ki sevgili güzel yurdumuzda sevgili bir sürü güzel kimsesiz çocuk mevcut. Ve ben ve Volkan bu para ödülünü, bütün hediyeleri ve Hawaii tatilini kimsesiz yavrularımıza bağışlıyoruz. <laughs>
Ah, ne?
Ha?
Bu yarışmaya katılma amacım tamamen buydu. Hayat amacım, hayırseverlik olan bir insan kişiliğim şahsen bizzat kendim. Ve bütün hediyeleri yavrularımıza bırakıyoruz.
Selin, ne, ne diyorsun Selin? Ne diyorsun Selin? Yapma.
Evet. O zaman biz de açıklayalım. Hepimizin bu yarışmaya katılmaktaki amacı aynı şeydi.
Hepimiz e, yarışmayı kim kazanırsa kazansın, kazandığımız bütün ödülleri çocuklarımıza vermek için anlaşmıştık.
Aa evet. Evet. Bütün o e, bale gösterisi, canlı telefonlar falanlar filanlar, e, heyecanı arttıralım maksat. Bizim de e, çocuklarımızın e, çorbasında bir tuzumuz olsun diye, değil mi?
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz ya?
Volkan zannediyorum bir şey söylemek istiyor bizlere.
Allah belanızı, e, Allah e, çocuklarımıza uzun ömür versin. Çocuklarımız istikbalimiz, geleceğimiz. E, biz kendimize göre böyle bir şirinlik yap, yapmışız. Çocuklar için e, yap, yaptık bunu.
Bak şimdi şık oldu işte.
Tüh! Bale gösterisini kaçırdık. Şaraba devam etsem acaba? Hı?
Vallahi çok takdir ettim, bravo.
Yani birlikte tatile gitmiyorlar değil mi?
Örnek oldular, örnek.
Ay, ay. İyileştim ben Tahsin.
Oh.
Ee, ben e, eklemek istiyorum daha fazla. <clears throat> Başını çektiğim bu hayırsever hareketle de sosyeteye, yani kendi zümreme bir örnek e, müteşekkirinden e, olduğumu e, umuyorum ben e, bizzat kendimin yani şahsen. <laughs>
Sizlere de bir kez daha teşekkür ediyoruz ve bu güzel gecede bizleri yalnız bırakmayan tüm izleyicilerimize de bu heyecanı bizle paylaşan herkese bir kez daha çok çok teşekkür ediyoruz. Her şey çocuklarımız için. Hoşça kalın, esen kalın.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.